Merhaba arkadaşlar, ben Creative Oyundan Mertcan. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldin Serhat. Ne yapıyorsun? Yanımda Çakma Games ailesinden.
O nasıl başlangıç oldu? Neyse ben başlıyorum.
Ee,
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz ve yanımızda Mertcan var.
Serhat var.
Onu da kanalını aşağıdan bulabilirsiniz. Çok hızlı gidiş yaptım.
Evet, aynen.
Hala konuşuyorum. Alttaki sesler benim ee,
Çakma Games'in kanalını aşağıdan bulabilirsiniz. İyi ki de alttaki chestler senin gerçekten de ya. Ben çok çok
bayağı o şeyim var mı ya? Ee, sen hangisine girdin? Normal mod
al abi al, senin itemlerin ezik, al onu.
Normal moda mı girdin sen?
Efendim?
Normal moda mı girdin?
Hayır. İnsan mod.
Ha, insane. <coughs> Hemen yukarı çıkayım. Bir dakika, ben şunu arkalayacağım.
Abi ölmedi, ne yapıyorsan yap abi.
Adaş, adaş, adaş. Öldü, aldım bir tanesini. Yarım.
Öldürdüm.
Yarım kalp, yarım. Aa, sen miydin bu? Kapat, kapat, çabuk kapat şurayı. Gel. Bir dakika dur, açayım şurayı. Kapat. Gir içeri. Gir içeri, kapatacağım burayı. Canım az çünkü bayağı. Korumam lazım.
Al kanka.
Ha, var mı ondan? Süper, tamam, eyvallah. Aa, şuraya koyayım.
Şey değil.
Şunu şöyle. Dur, sana bir şey yapacağım. Al. Al.
Sağ ol.
Al.
Kanka çöpleri de boşaltma artık.
Tamam, bir şey olmaz. Ee, tamam tamam, durumu iyi bayağı. Ee, adam gelmesini bekleyelim. Adam geliyordur herhalde. Ben çıkacağım. Çıkayım.
Adam geliyor.
Adam geliyor aynen.
Lan.
Gelsin.
Aşağı gittim ama ölmedim yani.
Tamam, onu aşağı attım. Gelen adamı aşağı attım.
Ha, tamam.
Çok pro bir şekilde aşağı attım. Videoda görürsünüz zaten. Neyse. Ee,
Gel kanka, gel gel.
dur ben yukarı çıkayım. Yukarı gel. Ha, yukarı.
Ah, ok atıyor adam, ok atıyor.
Çık çık çık.
Hiçbirini tutturamadı, ok attı ama. Hiç tutturamadı lan. Ne kadar noob adam. Ama olabilir, ben canlanıyorum. Ama şu an noob, gerçekten de noob.
Of, o kadar mutlu değil bence. Anan ah, ben tam kafayı isabet ettirdi.
Ya kanka ölüyorum, ölüyorum, geliyor.
Çık.
Kanka yardım. Heh. Ha, şimdi öldüremez.
Çık sen. Çık. Of abi canım fena düşürdü. Dur ben şu jenerasyon iksirini atacağım. Abi nereye attım ben? Kapat orayı ama aynen kapat aynen. Tamam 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 çok.
Kapattım kapattım.
Geliyor geliyor üstten çukur açtım. Kapat.
Gelsin gelsin. Dur kapat.
Burayı da kapat. Tamam.
Kapat. Full kapattım.
Bak ben şimdi öyle.
Gel gel bu tarafa gel bu tarafa.
Bak çık oradan şimdi, çık oradan. Şuraya geç. Öyle taktik yapacağım şimdi. Dikkatli ol ama.
Ha.
Dikkat. Tamamdır. Tamam. Dikkatli dikkatli bak. Dikkatli dikkatli. Geç çek şimdi. Aa aşağı düştü galiba o. Tamam neyse çık tamam. Tamam çıkabilirsin. Biraz dur şuradan. Ben şuradan çıkayım sen oradan çık. Adam var mı diye baktım yokmuş tamam. Hakikaten yok.
Yemeğim yok. Yemeğim yok.
Ee, gel adaş vereyim sana.
Gel.
Ben bir tane var.
Gel.
Böyle.
Senin adın Mertcan mı?
Yo adaş dedim.
Ha tamam. Adaşcan da. Sağ ol kanka.
Ağzıma alışkanlık etmiş. Ben de öyle diyorum. Öyle diyorum yani. Adaş falan diyorum.
Kanka bloğum yok.
Evet, neyse.
Bloğum yok. Kanka al.
O
Oo adam iyiymiş durumu adamın. Bloğum iki tane oldu.
adam öyle bir kasa kasa gidiyor ki. Ee,
Gelmesin kanka. O gelir gelsin de. Kanka al.
tamam aşağı gidiyorum onu öldürüm.
Kanka al.
Ne yaptın?
Gitme al. Hı, tamam.
O ne? Tamam ben de var onlardan. Neyse dur alayım.
Ee, adamı ikimiz alacağız.
Koş.
Ana tek gitme tek gitme gel. Adam gelsin. Tamam.
Ben şunu neden yapmadım?
Chestler yenilendi. Gel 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 aşağı.
Sen chestleri al gel. Sen chestleri al gel ben buradayım.
Gel sana diamond ay diamond kask vereceğim gel.
Ya sen bana verirsin gelip burada. Ben şu an odamda kapışıyorum.
Benim var diamond kask.
Eğer aşağı gidersen e, gelir falan arkalar. Kapışmaya gideyim mi? Ama
Hayır kanka sakın ha. Zırh falan da vereceğim.
gel ver. Aşağıdayım.
Neredesin?
Yukarıdayım.
Ha, dur. Ha. Al kanka.
Süper tamamdır. İyi, iyi idare eder. Aa bak geliyor geliyor geliyor.
Gelsin.
Geliyor.
Yukarı çık yukarı. Kanka yukarı gel. Beni tek alabilir.
Kanka bak sana ne vermeyi unuttum. Senin kılıcın ne?
Ee, Iron altı buçuk vuruyor.
Aa bak unuttum. Al. Al kanka, elmas kılıç attım aşağı.
Altı mı? Tamamdır. Aldım. Aldım tamam. Gel.
Gel gidelim artık ya.
Adama şu an ok şey atıyorum. Kart.
Ayakkabın var mı kanka fazla?
Ayakkabı mı? Aa, yok.
Tamam kanka gel buradan gidelim istersen.
Yok.
Yukarıdan.
Burası iyi ya. Adam buradan oyalıyorum diyeceğim de. Sen oradan gitme. <clears throat> Abi şu adam beni çok sinirlerimi bozdu ya. İki saattir oyalıyor oyunu. Vallahi yemin ediyorum sinir.
Ah geliyor. Dur kanka geliyor.
Gel kapışacağım.
Ben nereden gidecek ben?
Ananı.
Gitme gitme ya. Gitme ya. Alacağım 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 alacağım.
Al al vur vur. Vur bir tane daha vur vur. Vur hadi vur.
Öldürdük.
Helal be.
Öldürdük. Helal. Kanka al sana.
Dur, al.
Aa chestler yenilendi yine. Şansımıza bak ya.
Bir şeyler attım sana gel. Daha ee...
Yemek.
Ha, tamam almışsın, varmış sende zaten. Al bak şunu al bak. Bunu al. Dur şunu.
Sağ ol. Almıyor lan.
Acaba diğer adam nerede?
Lag mı oldu yoksa?
Dur diğer adama bakıyorum ben.
Ha aldım. Neredesin?
Şeydeyim. Ee, üste çıktım. Gel üste. Of abi yere düşüyorum ya. Çok
Yan komşuya gidelim kanka bence. Ben item toplayayım burada.
çok ee, neyse. Ha koş koş koş. Koş koş.
Biraz dikkatli gideyim şuradan düşersem aman aman.
Ben düştüm bak mesela ama ee, şey düşmedim. Gel, düşmedim. Ha bak şurada chestler yenilenmişti. Of var ya. Şu an çok iyiyim ya. Adam bulsan adama çılgınlık yapacağım. Gideceğim olta atacağım şey ay e, gideceğim şey falan atacağım.
Kanka keskinlik bir kılıcım var sana vereceğim. Daha bir de kazma vereceğim.
Yok bende o var.
Güzel kazma, çok güzel kazma.
Bende keskinlik bir keskinlik bir var.
Tamam. Kaskın var mı peki?
Benden var.
Tamam o zaman dur. Geliyorum.
Ee,
Geliyorum kanka. Kanka neredesin?
dur üste çıkıyorum dur. Abi, adam adaş adam nerede ya?
Bilmiyorum ki. F C yap istersen. Ben yapayım.
Abi ben bir nokta sekiz oldu galiba, bir nokta sekiz yerde.
Adam ortada ortada.
Aa, gördüm, gördüm. Ortada sen misin? Ortadaki yok adammış, tamam.
Adam. Dur. Neredesin?
Ortaya doğru gidiyorum.
Oha lan o sen misin? Nereye gitmişsin öyle? Bekle beni.
Ana bir tane dragon var la burada. Şuradan değil.
Abi zaman bitiyor ya.
Abi.
Aynen zaman bitiyor ondan ya. Ulan Dragon.
Ama ortadakiler saldırıyor demek ki. Ee, ben yanındaydım, bana saldırmadı. Neyse dur, bu ortaya gideceğim ben de.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar da abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.